Değerli Paramedya TV dostları, iyi akşamlar. Enflasyonla mücadele, yüksek faiz, talebin kısılması istemi ve diğer hususlar. Bir taraf bağırıyor, faizi artık indirin, yeter diyor. İçinde sanayiciler var, içinde iş insanları var ve açıkçası carry trade olarak adlandırdığımız faizden nemalanan yabancılar var. Tabii ki enflasyonla mücadele bu kadar basit değil. Faizi arttırarak olmaz. Hep söyledik. Bu kanallardan defalarca ifade ettik. Maliye politikasını etkin şekilde kullanman lazım. Gelirleri arttırman lazım ki bu vergi. Ama 70 milyon dar gelirli fakir ve ücretliyi esas almadan, dolaylı vergileri bir çözüm aracı olarak görmeden, hatta şapkadan yeni vergi çıkarmadan, zenginden daha çok, düşük gelirliden daha az vergi alan adaletli sistemi getirmen lazım. Bunun yolu da servet vergisidir diye bas bas bağırdık. Ama olmuyor. 15 milyon kaymak tabaka adeta vergi yükü altında ezilmeden taleplerini yükselterek hayatlarına şaşalı şekilde devam ediyorlar. Diğer tarafta tasarruf yap, giderlerini düşür dedikçe kamuda herhangi bir tasarruf önlemini, daha doğrusu ciddiye alınacak önemli bir tasarruf hamlesini görmedik. Mehmet Şimşek'in suyu ısındı ve geçen programda da Remzi Özdemir'in ifade ettiği gibi artık Mehmet Şimşek çok da uzun vadeli bakılmıyor. Hatta Nebati unutuldu, şimdi kötü polis Mehmet Şimşek oldu. Nihat Zeybekçi'nin ayak sesleri duyuluyor. Gelince ne değiştirecek? Gene bir önceki Paramedya TV yayınımızda, yani dolar Mehmet Şimşek görevden ayrılırsa ne olur başlıklı ve kapak manşetini de Mehmet Şimşek out, Nihat Zeybekçi in olarak attığımız yayında Remzi Özdemir, Nihat Zeybekçi'nin özellikle dolar tarafında daha ciddi bir kontrol yapmayacağı, doları bu kadar baskılamayacağı, açıkçası kontrollü ama yumuşak şekilde yukarı doğru taşıyacağını beklediğini ifade etti. Bugün ise ben sizlere şunu net olarak söyleyebilirim. Bu kadar konuşan finans ve iktisadi camianın tabii ki rasyonel, gerçekçi, adaletli ve liyakatli kişileri bir tarafa itiyorum. Dertleri enflasyon değil.
Kimden mi bahsediyorum? Enflasyonun kazananlarından. 1970'lerde ki o zamana kadar %5 olan enflasyon, petrol kriziyle birlikte 1974'te %20'li seviyelerin üzerine çıktı. 1980'lerde %100'e aşan enflasyonla birlikte hiperenflasyon süreciyle tanıştık. 2006-2011 arası tek haneli bir enflasyon mevcuttu ve 2002-2019 arasında ortalama yıllık enflasyon %10 düzeyinde idame etti. Ama 2018'de tekrar fırlayan enflasyonda açıkçası yukarı yön ateşi şekilde özellikle NAS politikası, yani negatif reel faiz politikasıyla masaya geldi. Bugün enflasyon hakkında hep söylediğim gibi artık net yorum yapma şansımız yok. Çünkü TÜİK'e güven azaldı ve TÜİK'in açıkladığı enflasyon kimin enflasyonu sorusunu beraberinde getirdi. Çünkü NAS dönemiyle birlikte orta direk kayboldu, gelir dağılımı biçildi. Türkiye'de 15 milyon kaymak kesime karşın 70 milyon dar gelirli fakir ücretli. Yani bugün barınma kriziyle, beslenme kriziyle ve mobilite kriziyle karşı karşıya olan bir cenah artık etraflarda. Umutları yok, kafalarını sokacak ev alma umudu, araba alma umutları ve hatta bugün iletişim çağında olmamıza rağmen haberleşme ve ulaşmada yaşadıkları maddi sıkıntı da gündemde. 1970'lerden bu yana kronik enflasyonla karşı karşıya olan Türkiye'de açıkçası enflasyonla savaş hep esnetildi. Çok ciddi şekilde önlem alınmadı. Neden? Çünkü enflasyon sevenler vardı. Kim bu enflasyon sevenler? Öncelikle yer yer siyasetçiler enflasyondan nemalanmayı bildi. Çünkü enflasyon nominal vergi gelirlerini arttırdı. Borç yükünün reel kaybını azalttı ve görünürde kısa vadede sanal şekilde bütçede iyileşme yaşandı. Bu tabii ki PR malzemesi edildi. Siyasiler bunu kullandı. Ya seçim öncesi ya da bir önceki koltukta olanlara nispet yapmak için enflasyon devlet bütçesi üzerinden kullanıldı. İşlerine geldi. Sadece bu mu? Hayır. Finansal okuryazarlığı düşük bir milletiz. Finansal okuryazarlığımız düşük olduğu için maaş zamlarımıza kısa vadede enflasyonla mukayese ederek değil, yani oransal reel kazanç ya da kayba göre değil, O artan tutara göre tepki veriyoruz. Enflasyon dönemlerinde maaş zamlarında o artan tutar reel kayıp olmasına karşın veya çok kısa bir süre sonra bir öncekinden daha az satın alma gücü belirginleşeceğine karşın kısa vadede çok mutlu etti. Finansal okuryazarlığı düşük birçok insanı. İşte siyasiler bunu da kullandı. Tabii ki bütün suç siyasilerde mi? Kesinlikle değil. Unutmayın. Siyaset tercihtir. Siyaset tercihlerinizi etkileme, sizden oy alma sanatıdır. Bürokrasi ise farklıdır. Politika farklıdır. Bunlar orta uzun vadeli ve liyakatle icra edilir. İşte buna izin verilmedi. Kimler? İki tane gruptan bahsedebilirim. Buna lobi de diyebilirsiniz. Ama ben bunların hepsini Enflasyon Sevenler Derneği kurmaya davet ediyorum. Çünkü inanın dertleri enflasyon değil. Enflasyondan nemalandılar ve nemalanmaya devam etmek istiyorlar. Bakın nasıl. Türkiye'de bizim fakir şirketlerimizin zengin patronları var. Ve Türkiye finansal sistemi sermaye piyasası üzerine değil, bankalar üzerine inşa edilmiştir. Şu lafı belki aranızda duymuş olanlar vardır. Al arkana bankayı, önünde kimse duramaz. Gerçekten de öyle. Enflasyonist dönemde bu pırıl pırıl ve çok iyi girişimler yapan iş insanları kredi aldılar, varlık aldılar. Kredi aldılar, varlık aldılar. Kredi aldılar, varlık aldılar. İşte enflasyon olduğu sürece bu döngüde kaybetmezsiniz. Niye mi? Aldığınız borç yükü enflasyonla birlikte reel olarak sizi zora sokmaz hale gelir. Fakat enflasyon olduğu için o sizi zora sokmayan krediyle aldığınız varlığın değeri artar ve mutlu mutlu oturursunuz. İşte bu cenah enflasyonun düşmesini asla istemez. Dahası da var. Ürettikleri mal ve hizmetlerin fiyatlarını adeta manipüle eder şekilde enflasyonu bahane tutarak arttırdılar. Diyebilirsiniz ki çok ağır konuşmuyor musun? Buradan soruyorum. Bugün faizi indirin, işçi çıkarıyoruz, konkordatoya gidiyoruz, çok kötü durumdayız diyen iş insanları. Rasyonelleri tenzih ederim. Liyakatlileri tenzih ederim. Bunu tekrar söyleyeyim. Veya bugün bas bas bağırarak Gerçekten durum kötü, bu böyle sürdürülemez diyen Sanayi ve Ticaret Odası başkan üyeleri veya başkaca lobiler. NAS döneminde, yani negatif reel faiz döneminde, yani sıfır maliyetle krediye ulaştığınız ve o kredinin karşılığı bugünkü dar gelirli ve fakir ve ücretli olan, bugün kaybolan orta direk olan kesimi hiçe sayarak sıfır maliyetle kredi kullanıp, ki biliyorsunuz enflasyon canavarı fırlayacak, varlıklar alan sizler değil miydiniz? Niye o zaman ses çıkarmadınız? Yapmayın, negatif reel faiz uygulamayın. Niye demediniz? Rasyonel olanları, liyakatli olanları tenzih ediyor. Sizler değil miydiniz? NAS döneminde işletmeleriniz yüksek yüksek kar marjları açıklarken enflasyon muhasebesi uygulanması gerekiyor demeyenler siz değil miydiniz? Kulağınızın üstüne yattınız. Bu kar marjları ütopik demediniz. Lütfen negatif reel faizi ortadan kaldırın demediniz. O zaman işinize geldi. Ve çok iyi biliyordunuz. Enflasyonun patlayacağını çok iyi biliyordunuz. Ona göre de pozisyon aldınız. İkinci bir kesimde tasarruf sahibi olan kesim. Parası olanlar. Bu arada bunları suçlamak mı gerek? Hayır. Finansın doğasını yapıyorlar. Kimi suçladığımı yayının sonunda söyleyeceğim. Ve unutmayın, 1970'lerden beri bu böyle. Bugünün meselesi değil. Bugünkü fark orta gelirin kalmamış olması. Negatif reel faizle gelir dağılımının biçilmiş olmasıdır bugünkü sorun. Bugünkü sorun budur. 20 yılda çözülemez. Devam edelim. Tasarruf sahibi kesim enflasyondan hoşlandı. Hoşlandı. Hep hoşlandı. Faiz yükseldi, faize yatırdı, faiz düştü, borsaya girdi, tahvil aldı. Ve nasıl bir şey daha öğrendi ki negatif reel faizle dolar, yani kurlar patlar. Bugüne geldiğimizde de işte 15 milyonluk kaymak tabaka. Hiç kimse tersini söylemesin. Belki de NAS dönemine özlüyor. Ama enflasyon çok düşsün asla istemeyecek. Asla istemeyecekler. Çünkü finansal olarak emeksiz kazanç kapısının enflasyon olduğunun çok iyi farkında. Bedeli kim ödüyor?
Onlar kazanıyor enflasyondan. Bu paranın kaynağı ne? Bu paranın kaynağı işte geriye kalan 70 milyon dar gelirli, fakir ve ücretli verdiği dolaylı vergiler. En adaletsiz vergi. Harçlar, cezalar. Bu trafik cezaları nedir ya? Şehirler arasında yolculuk ederken adeta Maliye Bakanlığı gibi işleyen, daha doğrusu vergi tahsilatı gibi işleyen bir mekanizma var. Bir mekanizma var. Defalarca konuştuk. Hayat kalitelerinden vazgeçiyorlar. Niye? Niye? 15 milyonun enflasyon sevgisi devam etsin, oradan nemalanma devam etsin diye. Değerli izleyiciler, işte bu yüzden enflasyon dediğiniz şey sistematik servet transferidir. Enflasyon seviciler, yani enflasyondan beslenerek para kazanan 15 milyon size teşekkür ediyor. Kimlere? Enflasyonla savaş adı altında sözüm ona bedel ödeyenlerle. Sizin ödediğiniz bedeller onların cebine giriyor. O zaman suçlu kim? Suçlu 70 milyon. Hangi gelişmiş ülkede enflasyonun bu kadar huyarsızca kronik gittiğini gördünüz? Göremezsiniz. Çünkü adalet eşittir düşük enflasyondur. Çünkü iktisadi adaletli hak dağıtımı, iktisadi anlamda adaletli hak dağıtımı düşük enflasyonla mümkündür. 1970'lerden beri enflasyon düşmüyorsa, olayı farklı yerlerde arayan, şeffaflık, hesap verilebilirlik, Sayıştay, vergi düzenlemeleri, kamu tasarrufunu önemsemeyen bizler yüzündendir. Bizler nedeniyledir. Herkes konuşuyor. Merkez Bankası faiz indirecek. Enflasyon sevici patron mutlu. Enflasyon sevici borsacı mutlu. Enflasyon sevici tasarruf kesimi mutlu. Ah diyorlar, şu faiz indirim döngüsü hızla bir gerisi. Onların derdi faizi düşmesi, faizin yükselmesi de çok değil. Onların derdi enflasyon hiç değil. Enflasyon olsaydı dertleri, inanın çok farklı şekilde konuşurlardı. Bugün değil, zamanında. Dolayısıyla değerli Paramedya dostları, şunu hiç unutmayın. Bir ülke enflasyon istikrarlı şekilde düşük düzeyde gidiyorsa gelişmiştir. Aksi takdirde bir taraf bedel öder, diğer taraf onların servetini ceplerine koyar. Teşekkür ederim. Saygılar.